Yerinde gidiyoruz. İşte buraya Turkcell böyle bir hizmet yapmış. Ne kadar teşekkür etsek az. Adamların her dünyanın her yerinde geziyor. Biz Turkcell'e bu dağın başına eziyetlerini bizim için çekip, insanlar için çekip, buralarda kışın yazın hizmet vermenin güçlüğünü yaşadılar ve bize hizmet için bu vericiyi kurmuşlar.
Markanın
Onlara çok teşekkür ediyorum ben.
markanın gücünü hissediyoruz.
Yaylalarda internet, yaylalarda bu hizmeti görmek büyük mutluluk. Turkcell var ol, var ol. Sen bir tanesin.
Turkcell'le bağlan hayatı.
Turkcell'le bağlan hayata.
Evet, ma- markanın gücünü bir kez daha görmüş olduk burada.
Evet.
Gerçekten doğru.
Gerçekten diyor ya. Bak Turkcell'le bağlan hayata. Turkcell'le. Doğru mu? Doğru ya. Akınduz'un tepesinden ya. Akınduz'dan sonra iki saat daha yürüyorsun zirve tepeye ya. Şimdi ben bunun deniz seviyesi yüksekliğine bakacağım internetten ne kadar olduğunu.
Yani şu an şöyle bir şey var. Akın
Ayrıca Turkcell'e yine de teşekkürlerimi bildiriyorum. Ben ee, ya teşekkürler ona az gelir, az gelir. Az gelir. Turkcell bir numara. Evet şu an Karavacık tarafına doğru gidiyoruz tepeden, zirve tepeden. Karavacık'ı tabii buradan görmek mümkün değil. Mümkün değil ama şöyle bir alçalalım biraz. Eğer duman müsaade ederse tabii Karavacık görmemiz için buradan görmek mümkün değil. Vadi tepenin dibinde derede olmuyor bir şekilde. Şöyle bir resim çekiyoruz. Biti ya bitiriyoruz.
Peki Akınduz'un tepe diyoruz ya, Akınduz'un tepe dediğimiz yer neresi? Yani nasıl bir yer?
Akınduz Tepesi burası.
Yani bil, bilmeyen, bilmeyenler için anlatalım.
Akınduz aşağısı.
Yani alçak bir yer mi, yüksek bir yer mi, yoksa zirve bir yer mi? Nasıl bir yer?
Akınduz Halbaba Tepesi ile eşit bir tepe. Burası. Ya Akınduz dağ dağ ne tepesi ya dağ.
Yani şu an biz...
Hal bak şu anda Halbaba'nın tepesinde duman var.
Hı. Evet.
Halbaba benim evimden görünüyor. Çakıl, Tepeköy Çakılı'ndan. Ama şu an e, Halbaba'yı göremiyoruz.
Evet.
Duman var tepesinde. Ama ikisi de zirve tepe. Birbirine çok şey karşılıklı.
Eşdeğer. Evet.
Eşdeğer yani yükseklik olarak. Şimdi onu internetten indirip bakacağız. E, deniz tabanı ne kadar diye.
Deniz seviyemize bakacağız. Deniz seviyesinden ne kadar yüksekteyiz?
Burası Akınduz Tepesi.
Hmm. Yani
Akınduz araba yolundan yürüme geldik. Turkcell'in hizmetini orada izleyelim diye. Çok güzel bir hizmet veriyor.
evet. Yani <laughs>
Sen var ol Turkcell ya, sana nasıl teşekkür ederim bu yayla dağlarında ya.
yani şu anki geldiğimiz yer
Seninle teknolojiyi yaşıyoruz, teknolojiyi.
<laughs> yüz elli megabit internet hızın sende. dört buçuk G kapsama sende.
Aynen aynen. Ben de.
dört tane anten burada sende. dört, üç daha yedi. Daha ne diyeyim, bak şu şuraları yarmışlar böyle güzel elektrik hattı çekmiş.
Ya o kepçeyle yapmışlar.
Turkcell hizmetlerin en güzel. Ha, Turkcell kazanıyor. Kazanıyor tabii, kazanacak ya.
Ama pahalı diyorlar Turkcell'i.
Aa, kazanıyor. Adam şu dağın tepesine hizmet getirmiş. Kütür kütür orada elektrik çalışıyor.
Evet.
yirmi dört saat insanlara hizmet. Hizmet bedava olmuyor.
O zaman bir bedeli var diyorsun.
Her şeyin bir karşılığı var. Turkcell bunu alıyor ama helal olarak alıyor.
Evet, veriyor diyorsun karşılığında.
Karşılığını veriyor fazlasıyla.
Çünkü
Teknoloji yaşamak, dünyadan haber olmak ne demek ya?
evet.
Turkcell olmasa Vodafone'un şurada ismi yok ya.
Çünkü sevgili <laughs> yok.
iki G'si yok ya.
Evet, şu an bizim bulunduğumuz yer deniz seviyesinden belki de üç bin metre yüksekte bir yerdeyiz. Ee, yani Himalaya dağlarını düşünün. Öyle bir yerdeyiz biz. Neden? Çünkü ovalar hep aşağıda. Ovalara gidebilmeniz için en az üç saat yol yürümeniz gerekiyor burada şu anda. Onlar e, buradan kepçelerle yer altına elektrik kablosu çekmişler ve bu zirveye bu iki tane vericiyi koymuşlar. Neden? İnsanlara hizmet için. Herkes birbiriyle görüşebilsin diye.
Ama şurada sadece bir konudan üzgün ayrılıyoruz.
Nedir?
Neden üzgün ayrılıyoruz?
Neden?
Ee, tabii doğa şartları buna uygun değil. Güneş olduğumuz yer duman yok ama tabii aşağı bölgelerde e, duman olduğu için her tarafı göremiyoruz. Resim çekemiyoruz. Sadece etrafımız kapalı olduğu için.
Evet. Peki tamam.
İnşallah bir başka zamanda yine gelmek nasip olur.
Bakalım bir dahaki Akıntuz Tepesi'ne gelmemiz ne zaman olacak?
Evet.
Bu bu şekilde. Bu vericiler önceden şu tepenin oradaydı.
Orada imiş yani herhalde, öyle belli.
Oradaymış.
Gezdik de öyle görünüyor.
Ee, iki tane boşluk var.
Şimdi bunu bu tarafa almışlar biraz.
Buraya almışlar. Evet. Sebep de hmm, görsün diye.
Tabii Karabacık'a daha uygun herhalde o taraflara.
Evet sevgili izleyiciler.
Öyle.
Olay bu.
Hizmetlerin en güzeli. Bak.